Lan geliyor geliyor, vursanıza. Oğlum vur. Evet, S C P'yi yakalamaya doğru gidiyoruz. Böyle bir etrafımıza bakalım. Evet, çok iyi. Aha, üçüncü basamağımız burada. Çok iyi. O zaman devam edelim. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber S C P sıfır doksan altı oynuyoruz arkadaşlar. Ee, bu inşallah izlenir arkadaşlar. Bu videoda bayağı edit dolusu olacak. Bakalım doksan abone özel. En başta gördüğünüz gibi evet. O zaman ben bu oyunu önceden kasıldım bu arada yine. Oyunda korkunç bir şey yok. Sadece canavarlar var. Bakın şurada S C P sıfır doksan altı ilerliyor. Arkadaşlar, arkadaşlar işte S C P sıfır doksan altı oynayacağız. Sen ne geliyorsun? Videoda görünmeye mi çalışıyorsun? Şöyle açalım. Ters açıyorum tableti bir saniye. Oha! Virüslü lan. Çocuğun virüslü karakteri var arkadaşlar. Virüslü karakteri var. Ekmek almaya gitmiştim, o yüzden durdurdum videoyu iki dakikalığına. Şimdi arkadaşlar sizlerle bu oyunda amacımız şu S C P'nin çıkmasını önlemek. Bakın silahıma bakın. Hemen bir silah almaya da gideyim ben. Bakayım hangi silahlar varmış. O yüzden buraları keseyim ben. Oha, silahlara bak. Neler var neler. Şimdi ben şuradan bir aşağı ineyim. Şu taraftan. Ya paramız da geldi. İn. Bize A K yetmiş dört vardı. Onun yerine gittik. bin altı yüze şunu aldık arkadaşlar. Efsane bir silahtır. Ben görüyorsunuz takılmamış diyor. Arkadaşlar ben gittim. Gözlük satın aldım. Ulan. He. Bakın bu böyle. Bu da böyle. Arkadaşlar gözlük satın aldım. Burada üniforma var. Bakın burada bana para şeyi yazıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar devam edelim. Biz şimdi ne yapacaktık? Koruyacaktık değil mi?
Of. Durun arkadaşlar, durun. Arkadaşlar devam edelim. Siz S C P koruması olsaydınız ne yapardınız? Bunu yorumlara yazabilir misin? O zaman S C P'yi ve diğerlerini öldürmeye başlayabiliriz. Şimdi arkadaşlar S C P şu tarafta. Merak etmeyin, ben oyunu oynadığım için hiç korkunç bir şey yok. Sadece öldürüyor. Ve S C P'nin gözüne bakmadığımızda o istediğimiz gibi onun yanından geçebiliriz. Şimdi onun gözüne bakmayacağım. Ben yere bakacağım o yüzden. Aynı Doors'ta hani siz bilirsiniz pıst yapan şey var ya. Ona bakmadan. Aa bakın orada. Aha aha aha. Delirmiş ya. Manyamış. Bakın birini öldürüyor orada. Şimdi ben yere baka baka gideyim.
Hadi.
Arkadaşlar şimdi bakın yattı gördüğünüz gibi. Şimdi ben bunu bakın yüzüne bakmıyorum. İstediğim gibi bunu ben gelirim kafasına nişan alıp ateş ederim abi. Ateş ederim, bu kadar. Arkadaşlar oyunun ismini yazacağım. Bu arada düşük grafik bu. Ben düşük grafiği seçiyorum. Tabletim iyi aslında. Ama hiçbir şey olmasını istemiyorum. O yüzden her şeye rağmen ayarlardan düşük grafiği seçiyorum. Hı, kaç canın kaldı senin? kırk sekiz bin. Aa, bakın gözüne baktığı gibi. Bu arada araca binip kaçabilse. Ya bu S C P öyle S C P değil arkadaşlar. Bu S C P arkadaşlar arabayı bile patlatabiliyor. Kapıyı kırabiliyor. Ateş. Gözlüğü takarsak bize bir şey yapamıyor arkadaşlar. Durun ben yere bakıyorum. Yere bakıyorum. Gitti. Çok iyi. Gördüğünüz gibi holdura holdura gidiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yere baktığım için bana saldırmadı. Ben şu an onu yiyor. Baksanıza yere gidip duruyor. Bu arada kaliteyi falan ben çözeceğim. Az kaldı. İnşallah kasmıyordur. Abidin'le kasma sorununu az çözdük. on M P S falan yaptık. Adam sen gel. Senin silahın ne oğlum? Uzi. Lan yok M P. Aha yine paramız ve X P'miz geldi.
Yine yüzüne baktığı için arkadaşlar istediği yere kaçabilir. Dur. Ben bunu yakalayamıyorum mu? Lan. Aha. E tutulmuyor lan bu. Hı, arkadaşlar ben bunu yakalayacağım. Dur yere bakayım da şunu ayarlayıp geleyim. Bakın kapıyı kırdı. Elektrik şeyi oldu. Şimdi ben bunu yakalayacağım. Kanuna teslim ol. Yoksa tam şurana ateş ederim. Arkadaşlar şunu ben bir yiyemiyorum mu? Tutuklanmıyor lan bu. Oğlum bak. Sinir etme lan. Ateş ateş. Poposuna poposuna. Abi kaşınmayın ya. Şunun gözüne gözüne bakıp durmayın. on dört bin canı kaldı ya. Gerçi bunun en baştaki can... Oo, dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz canı kaldı. Oyunun ismini ben yazacağım. Oynayabilirsiniz. iki bin canı kaldı. Öl lan! Adam olacaksın. Gözün kırmızı mı lan? Kardeşim sen de ölüyordun he, az kala, haberin olsun. Ben olmasam u olmuştum. Dur ben kapıdan içeriye gireceğim. Ben arkadaşlar nöbet tutarım. Adam olmazsa kafasını ateş ederim. Bak bundan sonra adam ol. Arkadaşlar ben bu videoyu çok uzatmayacağım zaten. Hep aynı şeyler. Arkadaşlar ben yemeğimi yiyip geleyim isterseniz. Yine o zaman durduruyorum. Bay bay. Yemeğimi yiyip geleceğim. Bay bay değil. Arkadaşlar ee, yemeğimi gerekmiyormuş. Ellerimi sabunladıktan sonra okuldan geldiğim gibi video çekmeye başladım ben. Şunu öldüreyim de kaşınma. Arkadaşlar bakın gözüne bakıyorum. Şu an vurmuyor, az baktım.
Silahta da yok yok yani. Dur lan, kontrol etme. Bakın arkadaşlar, bu silahta lazer var. Işık var. Aa, bizde de gece görüşü var. Yani ışık pek gerekmiyor. Bakın şöyle yapabiliyorum. Şu G tuşlarına basarak yapabiliyorum. Şöyle tuşa basayım da. Bakın arkadaşlar, böyle biraz havalı oldu. Bu arada silahı aldığımda böyle oluyor. Oha. Bizimkiler S C P yüz yetmiş üçü yakalamış, yakalamış. Çünkü mesaj geldi abi. Neyse. Şimdi ben bu silahtan sonra alacağım silahı düşüneceğim. O zaman arkadaşlar biz de bu videonun sonuna gelelim. Ben S C P'nin oyunun ismini yazacağım. O zaman arkadaşlar videoyu bitirelim isterseniz. Böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu tarz daha fazla videolar istiyorsanız abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hemen bir şey yapıp geleceğim. Bekleyin. Arkadaşlar böyle bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu tarz daha fazla videolar istiyorsanız abone ol, like at, bildirimleri aç. O zaman görüşürüz. Bye bye. Sizi seviyorum.